Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Sadakallahul azim. Pek aziz ve kıymetli kardeşlerim. Bugün çocuk terbiyesinde Lokman Aleyhisselam'ın takip ettiği yolu sizlerle paylaşmak istiyorum. Cenab-ı Hak cümlemize hayırlı evlatlar nasip eylesin. Evlatlara, babalarına hayırlı bir nesil olarak yaşamak, hayat sürmek nasip eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın duası aziz kardeşlerim, İbrahim Suresi 40 ve 41. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak beyan ediyor ki, Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi, beni namaza devam edenlerden kıl. Benim soyumdan gelenleri de namaza devam edenlerden kıl. Ya Rabbi, duamı kabul eyle. İbrahim Aleyhisselam her insan gibi aynı zamanda bir evlattır. Babası için de dua ediyor. Rabbena ğfir lena ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Namazlarda okuduğumuz Rabbena duası İbrahim Aleyhisselam'dan bize kalan bir hatıradır. Ya Rabbi, beni, anne babamı affeyle, mağfiret eyle diye İbrahim Aleyhisselam'ın duası var. Anne babanın evlatlara, evlatların anne babalara karşı görevleri var. Aziz kardeşlerim, yine salih müminlerin vasıflarından bahsederken Furkan Suresi 74. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ. O kimseler şöyle söylerler. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina gurrete a'yun vec'alna lil muttakine imama. Ya Rabbi, bize eşlerimizden hayırlı zürriyetler nasip eyle. Göz aydınlığı evlatlar nasip eyle. Bizi de onlara iyilikte, güzellikte önder eyle diye dua ederler. Gerçek müminler, hakiki müminler bu vasfa sahip kimselerdir. İşte Lokman Aleyhisselam evlat terbiyesi hususunda Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın örnek gösterdiği bir zattır. Peygamber mi veli mi olduğunda ihtilaf edilmiştir. Kendisine hikmet verilen Hazreti Allah'ın hikmet sahibi bir kuludur. Onun evladıyla olan konuşması bizim için birçok ibretleri içerisinde barındırır.
Cenab-ı Hak buyuruyor ki: وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ. Biz Lokman'a hikmeti verdik ki Allah'a şükretsin. Ve men yeşkur fe innemâ yeşkuru li nefsih. Kim Allah'a şükrederse kendi menfaatine, kendi yararına şükreder. Ve men kefere fe innallâhe ganiyyun hamid. Kim Allah'a karşı küfran-ı nimette bulunursa, nankörlük ederse Hazreti Allah ganidir, hamiddir. Kimsenin kulluğuna, kimsenin ibadetine muhtaç değildir. Bilakis kullar Hazreti Allah'ın kulluğuna muhtaçtırlar. Ve iz gâle Lukmanu libnihi. İşte buradan itibaren Lokman Aleyhisselam'ın evladına hitabı başlıyor. Ve huve ya'izuhu. O evladına dedi ki, vaaz ediyordu, nasihat ediyordu. Hayatın, nefsin, şeytanın şirretliğinden, zararlarından korunması için evladını ikaz ediyordu. Ya büneyye, yavrucuğum, la tüşrik billah, Allah'a şirk koşma. İnne şirke le zulmün azim. Çünkü şirk, Allah'ı kabul etmemek, Allah'a ortaklar ihdas etmek çok büyük bir zulümdür. Bugünlerde duyuyorsunuz aziz kardeşler. Hazreti Allah'ın Kur'an'ını asırlardan önce, asırlar öncesinden gelen hurafeler kabul ediyorlar. Biz evlatlarımızı bu kimselerin insafına bırakamayız. Çoluk çocuğumuzla, yavrularımızla alakadar olmak zorundayız. Bir gün Allah'ı, peygamberi inkar ederlerse büyük bir zulüm işlemiş olurlar. Ne ahirette biz rahat ederiz, ne dünyada onlar rahat ederler. İnançsızlık buhranında sürüklenir, mahvolur giderler. Cenab-ı Hak burada bir parantez açıyor. Ve vassaynel insane bivalideyh. Biz insana anne babasını vasiyet ettik. Onlara hayırla davranmasını, güzellikle muamelede bulunmasını vasiyet ettik. Çünkü hamelethu ummuhu vehnen ala vehnin. Annesi onu dünyaya getirirken ne zorluklardan ne badirelerden geçti. Ve fisaluhu fi ameyni. O dünyaya geldikten sonra da sütten kesilmesi 2 seneyi buldu.
Enişkur li ve li valideyk. O insan Hazreti Allah'a şükretsin ve anne babasına şükretsin diye bunu tavsiye ettik. İleyyel masir. Dönüş Allah'adır. Allah'ın dünyada ortaya koyduğu nizamı, Hazreti Allah'ın emrettiği hükümleri gerek anne babaya itaat, gerekse Allah'a itaat yönünden Hazreti Allah'ın huzuruna vardığımız zaman hesabını muhakkak surette vereceğiz. Ve in cahedâke alâ en tüşrike bi mâ leyse leke bihi ilm felâ tudi'humâ ve sahibhumâ fid dünya ma'rufa. Eğer anne baban Allah'a şirk olan, senin kendisi hakkında ilmin olmayan bir hususa seni zorlarlarsa onlara itaat etme. Bunun haricinde anne babaya güzellikle davran, onların gönlünü al buyuruyor Cenab-ı Hak. Vettebe sebile men enâbe ileyh. Allah'a yönel, Allah'a yönelen bir yola tabi ol. Thümme ileyye merci'ukum fe unebbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sonra bana döndürüleceksiniz. Size yaptıklarınızı, ettiklerinizi bir bir haber verecek. Ahirette hassas teraziler koyulacak. Kimsenin ne bir gram hakkına tecavüz edilecek, ne de kimseye bir gram zulmedilecek. Aziz kardeşlerim, onun için dünya hayatı gerek evlatlar için, gerek anne babalar için imtihanlarla doludur. Lokman Aleyhisselam devam ediyor. Ya büneyye, ey yavrum, inneha in tekü mithkale habbetin min hardelin fetekun fi sahratin ev fis semavati ev fil ardı ye'ti bihallah. Yavrucuğum, eğer zerre miktarı bir şey, hardal tanesi kadar bir şey sen işlemiş olsan, o bir taşın içerisinde olsa veyahut da göklerde olsa veyahut da yerin derinliklerinde bulunsa, Allah onu getirip çıkaracak, senin önüne koyacak. İnna Allaha latifun habir. Allah latiftir, her şeyden haberdardır. Lokman Aleyhisselam evladına vasiyetine devam ediyor. Aziz kardeşler, bu şer'u men kablena dediğimiz peygamberler, kendisinden önce gelen peygamberlerin hayatlarından Cenab-ı Hak hikayeler verir. Bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de kendisinden önce gelen peygamberlerin hayatlarından numuneler gösterilmiştir. Eğer onlar reddedilmiyor, müsbet manada bizlere aktarılıyorsa bizim için de numune-i imtisaldır, örnek alınacak bir durumdur. Onun için Burada Lokman Aleyhisselam'ın evladına söylediği, yavrucuğum Allah'a ortak koşma, anne babana iyi davran, yaptığının karşılığı hardal tanesi o kadar olsa da ahirette göreceksin, yaptığın işlerde ayağını denk al, dikkat et dediği gibi bizler de evlatlarımıza bunu zaman zaman dillendirip kulaklarına, gönüllerine bunu nakşetmeye çalışacağız. Ya büneyye akimis salate ve'mur bil maruf. Yavrucuğum, namazı kıl. Bakınız, Kur'an-ı Kerim'de hangi konuyu işlesek ucu dönüp dolaşır, namaza gelir. Bakınız, teravih namazları kılıyoruz. Teravih namazları Hazreti Allah'ın huzurunda ünsiyet bulmamız için büyük bir fırsattır. Neredeyse bir saat Hazreti Allah'ın huzurunda kalıyoruz. Ramazan-ı Şerif'in bereketidir. Teravihlerin kıymetini bilelim, terk etmeyelim. Bu bizi beş vakit namaza da alıştırır. Beş vakit namazı da eksiksiz kılmak hususunda bize yardımcı olur. İşte Lokman Aleyhisselam'ın evladına tavsiyesi: yavrucuğum, namazı ikame et. Namazı yerine getir. Ve'mür bil maruf. İnsanlara iyi ve güzellikleri anlat. Doğru şeyleri söyle. Onları iyiliğe yönlendir. Venha anil münker. Kötülüklerden, çirkin şeylerden nehyet. Vasbir ala ma asabek. Başına gelen musibetlere, sıkıntılara sabırla davran. Metanetli ol. İnne zâlike min azmil umur. İşte sabırla davranmak büyük işlerdendir. Buna dayanabilirsen nefsini terbiye eden bir kimse olursun. Devam ediyor Lokman Aleyhisselam. Ve la tusair haddeke linnâs. İnsanlara karşı somurtma. Ve la temşi fil ardı meraha. Yeryüzünde böbürlenerek, kibirlenerek yürüme. İnna Allaha la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Kendisini öveni, kendisini beğeneni, böbürleneni, haddi aşanı Hazreti Allah sevmez. Vaksit fi meşşik. Yürüyüşünde itidalli ol. Kibirli yürüme. Veğzuz min savtik. Sözünü alçakta tut. Yüksek sesle konuşma. Kimseye bağırıp çağırma. İnne enkeral asvati le savtul hamir. Hazreti Allah ne güzel bir misal getiriyor. Merkeplerin akılsız olduğunu biliriz. Dayakla hareket ederler. Yüksek sesle konuşanın sesini Cenab-ı Hak buyuruyor ki yüksek sesle konuşma. Çünkü biliyorsun merkeplerin sesi ne de çirkindir. Ne çirkindir onların sesi. Aziz kardeşlerim, işte Lokman Aleyhisselam'ın evladına tavsiye ettiği bu kurallar asırlar geçse de eskimeyen, etkinliğini kaybetmeyen kurallardır. Yani evrensel kurallardır. Her anne baba bu ilkeler dairesinde evladını büyütmeli. Ahirette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Kişi öldüğü zaman amelleri kesilir. Üç kimsenin ameli kesilmez. Bunlardan birisi de salih evlat bırakan kimselerin amelleri. Allah cümlemize salih evlatlar nasip eylesin. Bizleri anne babamıza salih evlatlar olarak bulunmak, onları ahirette rahat ettiren evlatlar zümresinin içerisinde olmak hepimize nasip ve müyesser eylesin. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.